Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bir dakika.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril veleddâlin. Amin. Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen. 10, 9, 8. Allah'ım lütfen beni ayağa kaldır ya Rabbim. Namaza geldim bak, senden dileniyorum Allah'ım. Ne olur beni kaldır ya Rabbim. Bu am. Aa, kalktım. Arda kalktım. Arda kalktım. Ama silahım botların önüne düştü. Ne yapacağız? Şu an asansörün içindeyim. Aldım silahımı. Çantayı alıyorum.
Bir kişiyi öldürdüm.
Vurdum. Arda.
İki kişiyi öldürdüm.
Kanka mermi, bir tane daha bot var ve yani ayağım kırıldı kırılacak, bandaj dönüyorum şu an.
Lütfen şırınga olsun.
Aha, burada kalkıp bunu yapamayacağım ya. Lütfen ya Arda, silah kırılacak amına koyayım, başka seçenek.
Ah! Kafa yedim. Kaçıyorum.
Hiçbir işe yaramayacak. Silah kırıldı Arda. Canım 61. Pompalı bot. Hiçbir sağlık malzemem de yok. Bekliyorum kanka kapının girişini Arda.
Ben can basıyorum kanka. Bekle beni.
Son çarem. Öldüm mü ölçü büyük ihtimal Arda ya. Ne yapacağım kanka ben? Öldürdüm. Öldürdüm Arda. Bıçakla öldürdüm pompalı botu.
Helal.
Arda ama dışarı çıktığında ne yapacağım? Canım 31, elimde bıçak var amına koyayım.
Çıktın mı rençe doğru kaç.
Çıktım kanka. Range nere amına koyayım?
Sol, soldan sol, sol. Daha doğru gelme.
Tamam. Kanka Zeppelin'e binip gideyim mi? Yakında bir Zeppelin var, oraya doğru koşuyorum.
Adamlar önümde açıkta duruyorlar şu an. Silahım olsa öldüreceğim bunları da.
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Sen range'e doğru kaç kanka ya.
Kanka ben şu an Zeppelin'e uçuyorum. Buradan range'e gidiyor herhalde.
Ben yanına doğru geliyorum.
O mermi bayıldım ya, dua ettiğim yerden başladı.
Ha,
Arda range'e girdim.
helal. <laughs> Görüyor seni içeri.
Ben koşayım mı eve yoksa gel bana bir şeyler at, cam basayım koşalım.
Kanka bende de bir şey yok.
Blot da mı yok hiç?
Yok. Bekle sen range'de kal.
Koşuyor muyum ya?
Ben bir şeyler getireceğim sana.
Koşmayayım mı direkt? Bandaj basıyorum.
Silah var mı?
Bana silah verebilecek misin? P2 falan.
Yok işte ben de onları alacağım. Uf.
Koşuyorum ya. Koşuyorum. Geliyorum direkt. Adamlar bizi fark eder, sıkıntı yok.
Tamam ben de silah alıp geliyorum kanka. Silah alıp geliyorum.
Kendime.
O. Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Hala çatışıyor.
Geri zekalı orası. Bana bana bana.
<laughs>
Gel gel.